Görüyor musunuz arkadaşlar Squid Game'deki lanetli bebeğin maskesini şu an elimde bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar maskesini?
무궁화 꽃이 피었습니다.
Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar başıma inanılmaz bir olay geldi. Arkadaşlar Squid Game'deki bebek bana bir mesaj yazdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar merhaba Onur oyun oynayalım mı diye bir mesaj yazmış bana. Bugün Squid Game'deki bebekle WhatsApp'tan konuşacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videomu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bu video sizden tam tamına 5000 like bekliyorum. Bu arada yoruma herkes Squid Game yazsın. Squid Game yazan herkese kalp atıyorum. O zaman hızlıca videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Squid Game'deki bebek bana böyle bir mesaj yazmış. Merhaba Onur, oyun oynayalım mı? Ben de hemen şöyle yazacağım. Ne oyunu oynayacağız? Arkadaşlar yoksa Squid Game'deki kırmızı ışık yeşil ışık oyununu falan mı oynayacağız? Yoksa kurabiye oyununu, şeker oyununu falan mı oynayacağız? Bilmiyorum ama bu benim numaramı nereden buldu ve bana nasıl ulaştı bilmiyorum ama Squid Game'deki bebek bana bu şekilde ulaşmış arkadaşlar. Evet şu an ya gördü arkadaşlar ve yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Squid Game'deki bebek. Oha! Kırmızı ışık yeşil ışık oyununu. Hayır, oynamak istemiyorum. İstemiyorum. Ben o oyunu izledim ve oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. İstemiyorum. Oynamak zorundasın diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beni tehdit ediyor. Diyor ki kırmızı ışık yeşil ışık oyununu oynamak zorundasın diyor. Hayır oynamayacağım. Hayır, hayır oynamayacağım. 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 Ne? Yoksa seni öldürürüm. Arkadaşlar eğer o oyunu oynamazsak bizi öldürecekmiş. Lan ben oynamak istemiyorum. Kırmızı ışık yeşil ışık oyunu oynamak istemiyorum arkadaşlar. Hayır, oynamak istemiyorum. Eğer oyunu oynamazsam bana ne yapacaksın? Bana ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Arkadaşlar acaba oyunu oynamazsak bize ne yapacak bu Squid Game'deki bebek? İçimden bir renk tuttum. Bilemezsen ölürsün. Kırmızı mı yeşil mi? Arkadaşlar bakın diyor ki içimden bir renk tuttum. Bilemezsen ölürsün diyor. Ve kırmızı mı yeşil mi? Acaba kırmızı rengi mi tutmuş yoksa yeşil rengi mi tutmuş? Tahmin edelim arkadaşlar. Şöyle bir bekleyelim. Acaba yeşili mi tutmuş yoksa kırmızı rengi mi tutmuş? Bence arkadaşlar kırmızıyı tutmuştur. Kırmızıyı tuttun. Kırmızıyı tuttun. Kırmızıyı tuttun. Evet arkadaşlar eğer bilemezsek herhalde bizi öldürmeye gelecek bu Squid Game'deki bebek. Evet kırmızıyı tuttun yazdım. Bakalım kırmızı rengini mi tutmuş? Evet arkadaşlar şu anda yazıyor bakın. Acaba kırmızıyı mı tutmuş? Doğru bildin, ikinci turdasın. Evet arkadaşlar doğru bildik. Kırmızı rengi tutmuş. Evet şimdiki oyun ne? Şimdiki oyun ne? Şimdiki oyun ne? Acaba arkadaşlar şimdiki oyun ne? Gördüğünüz gibi bize Nasıl bunu telaffuz edeceğim bilmiyorum ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içinden bir tane renk tutmuş. Kırmızıyı mı tutmuş yoksa yeşili mi tutmuş? Ben de doğru bildim. Kırmızıyı seçtim ve gördüğünüz gibi ikinci tura geçtik. Bakalım şimdiki oyun ne? Şu an yazacak arkadaşlar. Şimdiki oyun ne acaba? Şu an bakın yazıyor. Hadi yazsana. Hadi yazsana. Hadi yazsana. Evet arkadaşlar şu an lanetli bebeğin yazmasını bekliyoruz. Şimdi ben bir daha renk tutacağım. Bu sefer kaç saniyede tuttuğumu bileceksin. Arkadaşlar bunu nasıl bileceğiz biz? Ben bunu nasıl bileceğim? Şimdi ben bir daha renk tutacağım. Bu sefer kaç saniyede tuttuğumu bileceksin yazıyor. Tuttum. 5 saniye. 5 saniye yazdım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım doğru bilecek miyiz? Yoksa bilemezsek öldürecek biz arkadaşlar bu. Bilemedin. Bilemedin dedi. Nasıl bilemedim? Yarın öleceksin. Nasıl bilemedim lan? Bilemedim lan. Doğru cevap ne peki? Doğru cevap ne peki? Doğru cevap ne peki? Arkadaşlar kırmızı ışık yeşil ışık oyununu geçtik ama bu oyunda yenildik. Yarın öleceksin diyor. Nasıl lan? Nasıl öleceğim? Burada kuralları ben koyarım. Bilemedin diyorsam bilemedin. Hayır, yarın öleceksin diyor. Nasıl lan? Nasıl öleceğim? Nasıl öleceğim peki? Nasıl öleceğim peki? 9 saniye doğru cevap. Arkadaşlar 9 saniyede tutmuş. Ben de 5 saniye dedim ve ne yazık ki doğru cevabı bilemedim. Doğru cevap 9 saniyemiş. Biz de gittik 5 saniye dedik ve yenildik ne yazık ki. Peki nasıl öleceğim arkadaşlar? Bu Squid Game'deki bebek bizi nasıl öldürecek? Önce seni görmem gerek. Daha sonra düşünürüz. Evime mi geleceksin? Evime mi geleceksin? Arkadaşlar bu evime mi gelecek yoksa? Nasıl ölmek istediğini sen seçmek ister misin? Peki nasıl öleceğim? Nasıl öleceğim? Nasıl öleceğim? Arkadaşlar bu bebek beni nasıl öldürecek? Bakın bu bildiğiniz Squid Game'deki bebek. Görüyor musunuz? Kırmızı ışık yeşil ışık oyunundaki bebek. Gördünüz mü? Nasıl öleceğiz lan biz acaba? Of ya arkadaşlar. Kırmızı ışık yeşil ışık oyununu geçtik. Bakın gördüğünüz gibi bize sorular sordu arkadaşlar. Ve doğru rengi buldum. Kırmızı dedim ve bu bölümü birinci bölümü geçtik ama ne yazık ki ikinci bölümde yenildik. Bir sürü yöntem var. İstediğin şekilde öleceksin. Merak etme. Nasıl öleceğim? Nasıl öleceğim? Beni nasıl öldüreceksin? Öldüreceksin. Nasıl öldüreceksin? Arkadaşlar acaba evime gelip mi öldürecek? Yoksa bana bir büyü falan mı yapacak? Anlamadım, çözemedim şu anda. Bu bebek bizi nasıl öldürecek? Arkadaşlar aslında bu bebek bizim evimize gelirse daha iyi olur. Evimize gelirse bebeğe bir tuzak kurarız ve onu tuzağımıza düşürürüz. Ondan sonra bebeğin maskesini açarız. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu an bu bebek bizi nasıl öldürecek çok merak. Hadi bakalım şu an yazıyor. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi o lanetli bebek. Bakın yüzünü görüyor musunuz? Aynı bildiğiniz lanetli bebek. Evet şu an yazdı. Ne yazdı? Peki evine geleceğim. Daha sonra seni yüksek bir yerden fırlatacağım. Nasıl? Beni aşağıya mı fırlatacaksın? Beni aşağıya mı atacaksın? Atacaksın. Arkadaşlar beni aşağı atacaksın.
Lan bu beni aşağıya atacak arkadaşlar. Bildiğiniz beni aşağıya fırlatacak yani. Ya da istersen direkt kalbini de durdurabilirim. Kalbini durdurabilirim diyor. Bunu nasıl yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Arkadaşlar bu bebek kafayı yemiş. Hem beni aşağıya atacak hem de benim kalbimi durduracakmış. Anlamadım. Evet, ne sandın? Yarın öleceksin. Bugününü iyi geçir. Şaka gibi arkadaşlar. Bugününü iyi geçir diyor. Yarın öleceksin diyor. Sevdiklerinle vedalaş, gerisini bana bırak diyor. Arkadaşlar bu ciddi ciddi beni öldürecek. Tamam. Tamam. Yarını bekleyeceğim. Yarını bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Yarın bekleyeceğim. Yarın gece gel bakalım. Gel bakalım evime. Peki evimi biliyor musun? Evimi biliyor musun? Evimi biliyor musun? Evet arkadaşlar, acaba benim evimi biliyor mu? Gelir gelmez öldüreceğim seni çünkü. Tamam geleceğim yazdı. Arkadaşlar evime gelecekmiş, tamam. Acaba nasıl gelecek, evimi biliyor mu ki? Bakalım bu Squid Game'deki bebek benim acaba evimi biliyor mu? Evini bilmesem senle o... Arkadaşlar bizim başımız çok kötü belada. Bu Squid Game'deki bebek bizi kesinlikle öldürecek. Tamam. Yarın akşam gel. Yarın akşam gel. Ben de evde olacağım. Ben de evde olacağım. Tamam mı? Seni bekliyorum. Seni bekliyorum. Yarın gel bakalım. Yarın gel bakalım. Evet arkadaşlar, yarını bekleyeceğiz ve ona çok güzel bir tuzak kuracağız. Squid Game'deki bebeğe çok güzel bir tuzak kuracağız ve tuzakla onu tuzağımıza çekeceğiz ve onu arkadaşlar onun maskesini çıkartacağım. Bakalım bu bebeğin altında kim var arkadaşlar? Bu maskenin altında kim var? Ona bakacağız ve bunun maskesini bir çıkartacağım. Bakalım maskenin altından kim çıkacak? Çok merak ediyorum. Tamam, daha sonra kız arkadaşınla oynayacağız oyunu. Kız arkadaşınla oynayacağız diyor. Tamam. Tamam sen yarın gel. Tamam sen yarın gel bakalım. Yarın gel bakalım. Bekliyorum seni. Bekliyorum seni. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle kaydı da durdurdum. Evet arkadaşlar, şimdi yarın akşam olmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra bakalım bu Squid Game'deki bebek gelecek mi? Gelirse de zaten şu an ona tuzağımızı kuracağız.
Evet arkadaşlar, şimdi gizli kameramı alacağım ve odanın herhangi bir yerine koyacağım arkadaşlar. Bakalım Squid Game'deki lanetli bebek bu evin içine gelecek mi arkadaşlar? Şimdi gizli kameramı koyacağım ve ondan sonra bakalım bu lanetli bebek evin içine gelecek mi arkadaşlar? Bakın gizli kamerayı tam şuraya koyacağım gördüğünüz gibi ve ondan sonra bakalım bu lanetli bebek eve gelecek mi gelmeyecek mi?
Tamam arkadaşlar, şimdi gizli kamerayı ben kurdum ve şimdi evin içinden gideceğim arkadaşlar. Ben evi terk edeceğim. Bakalım arkadaşlar birkaç saat sonra bu lanetli bebek evin içine gelecek mi arkadaşlar? Gizli kamerayı tam buraya koydum arkadaşlar. Tam görmüş olduğunuz gibi benim odamın her yerini çekiyor. Bu arada lanetli bebeği görürseniz mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdi evden gideceğim.
Bakalım bu lanetli bebek evin içine gelecek mi? Mutlaka yorumlara yazın. Kamerayı da şöyle ayarladım mı? Çok iyi. O zaman arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşmek üzere.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Evet arkadaşlar, ben evden gideli tam tamına 2-3 saat falan oldu ve şimdi kamerayı elime tekrardan aldım ve bakalım arkadaşlar, şimdi kamera kayıtlarını izleyeceğim. Zaten lanetli bebek, Squid Game'deki lanetli bebek bu evin içine gelmiş, siz zaten görmüşsünüzdür ve yorumlara yazmışsınızdır. Ben sizi biliyorum. Evet arkadaşlar, ben de şimdi kamera kayıtlarına bakacağım. Bilgisayardan izleyeceğim. Bakalım Squid Game'deki bu ne lan? Bu ne? Bu ne abi? Arkadaşlar şuna bakın. Lan bu ne? Arkadaşlar burada bir maske buldum. Görüyor musunuz? Bu nasıl bir maske? Arkadaşlar şu maskeye bakın. Lan bu yoksa lanetli bebek. Lanetli bebeğin maskesi arkadaşlar bu. Squid Game'deki lanetli bebeğin maskesi bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Squid Game'deki lanetli bebeğin maskesini şu an elimde bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar maskesini? Şunun tipine bakın arkadaşlar. Ne kadar korkunç bir maske. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dişleri falan var. Arkadaşlar demek ki evime gelmiş ve evimden giderken maskesini düşürmüş. Bakın görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok enteresan bir olayla karşınızdayım. Squid Game'deki lanetli bebek gördüğünüz gibi maskesini düşürmüş arkadaşlar. Giderken, evden giderken maskesini düşürmüş ve şu an maskesi elimde arkadaşlar. Büyük ihtimal bu maskeyi almak için tekrardan evime gelecek arkadaşlar ve bize tekrardan WhatsApp'tan mesaj yazacak. Bana mesaj yazdığı zaman en yakın zaman bana mesaj yazdığı zaman anında videoyu başlatacağım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi maskesi elimde arkadaşlar. Lanetli bebeğin. Ben videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu maske hakkında nasıl videolar gelsin yorumlara mutlaka yazın. Gördüğünüz gibi şu anda maske elimde arkadaşlar. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.